Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bu sizlerle beraber arkadaşlar. Yeni Keremcraft oynayacağız arkadaşlar. Yeni seri. Arkadaşlar ben buna mod yükledim. King Kong mod da var. Arkadaşlar 64 tane item alma şeyim var. Survivor'da oynayacağız ama 64 tane item alabiliyorum. Elmas almıyorum. Tamam mı? Elmas yok. Elması silin. Bundan sonra elmas diye bir şey yok. Elmasın cevheri var. Dı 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 dı. 64 tane almayacağım. 61 tane yeter herhalde ya. Bir tane elmas kazma alacağım. Servet alacağım. Servet 3. Bir de verimlilik alıyorum. Verimlilik. Şu an bir tane daha alabiliyor muyum arkadaşlar? Kaç tane aldım? 61, 62, 63 ve 64. 62, 63, 64 aynen. Bu aslında Ender incisi arkadaşlar. Bakın. Ender incisi. Sadece şekil değişikliği var. Şimdi örs koyuyorum. Ha, hile yaptım falan demeyin, alın size 60'a düşürüyorum ya. Alın 60'a düşürdüm. Bir tane daha alabiliyorum ama olsun, ben almayacağım. 64 bonusumu bunlardan yana kullandım. Şak. Bir de isim basalım. Kır herkesi toplu itemleri. Topla itemleri. Dur lan, 3 koyduk oraya. Kır herkesi toplu itemleri. İtemleri. Artık böyle bir kazma oldu arkadaşlar. Çok güzel bir kazma. Bir tane daha bir şey almak hakkım var. Onu neyden yana kullansam? Vay arkadaşlar. Netherite yapayım mı ben bu kazmamı? Netherite yapayım. Yok arkadaşlar, o kadar da abartmayacağım ya. Abartmayacağım, bakalım ne alabiliyorum. Size Kong modunu göstereceğim. King Kong. PUBG'ye de geldi. Çapılışmamış mı? Yazalım, bir Kong yazalım.
Yazamadım. Ha, Kong. Arkadaşlar. Ve boom. Ne haber birader? Ayı mısın mübarek? Şunu da silelim. Arkadaşlar buradan hızlıca uzaklaşmam lazım. Bir de arkadaşlar bir tane mi kaldıydı ya? 64 tane odun alacaktım. Ne alabiliyorum? Abi bir tane ne alabilirim ki? Bir tane daha büyü alabilirim. Arkadaşlar başka ne büyüsü alabilirim ki? Düşüş verimlilik 2, alev, ayartma, yönlendirme, hızlı dondurma, çarp, deniz şansı, ateş koruması sorunu. Dur bir. Deniz şansı alacağım arkadaşlar. Deniz şansı. Dur lan. Verimlilik bir koy. Çünkü evimi denize yakın yapacağım. Deniz şansı 3 aldım. Bu kadar. Olta almıyorum bakın. Bakalım elmas kılıçlı arkadaşlar kaç vuruşta ölüyormuş Kong. Hatta netherite. Zaten böyle 4 dakika geçmiş ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20... Saymıyorum artık ya. Uzaklaştırsak yeter herhalde. O zaman Keremcraft başladı. Arkadaşlar şu anda bir başlayacak Keremcraft. İnanabiliyor musunuz? Game S. Arkadaşlar şu anda şuraya bastığım an başlayacak Keremcraft. Oha. Basmadım. <laughs> Ya neden oraya basıyorum ben? Game Mode S. Ve başladı. Arkadaşlar. Keremcraft başladı. Vallahi billahi başladı. Abi keşke kırılmazlık büyüsü alsaydım deniz şans büyüsü yerine ya. Kong, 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 Kong. Kong, ne haber Kong? Ne haber Kong? Ne haber lan, ne haber lan? Bize niye vurmuyorsun Kong? Biz sana kötü davranıyoruz arkadaşım. Vursana bize. Burası gelmedi herhalde bugün. Odun kırmakla başlayalım.
Bunları neden aldım birkaç bölüm sonra görürsünüz. Bak evimi hemen buraya yapmak istiyorum arkadaşlar. Odunlarımı istiyorum. Odunlarım gelsin. Balta alabilirdim. Arkadaş. Neden oyun bu kadar kasıyordur? Ha şuraya geçeyim. Kasma bir oyun. Benim hızlıca olta yapmam lazım. Deniz şans. Aa, örs da lazım olacak ki bize. Birleştirmek için. Crafting table'dan oluyor mu arkadaşlar? Tamam, bu kadar yeter. Odunların hepsini şak şak şak. Ve dönüştürüyorum. Ve evime başlıyorum. Tam şuraya yapacağım evimi. İlk önce iskele yapacağım. Şak. İskeleye de şuradan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan başlayalım. Siz de kanalıma abone olun he. Bak abone olmazsanız üzülürüm. Şöyle arkadaşlar. Şak. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi şöyle iskeleyi yapıyorum. Buradan botla gezebileceğim. Hatta direkt köprü mü olsun şu odaya giden? Ya da boş ver, şöyle bir iskele olsun işte bu. Şok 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 şok. Şuraları da koyacağım. Çok güzel olsun. Evimiz hemen şöyle. Tek kapılı olacak evimiz. Şunu kıralım. Şöyle. Ve şak. Şunu kır. Arkadaşlar şöyle 60 tane elmas cevheri aldım biliyorsunuz ki. Bir de servet 3, verimlilik 4, bir tane kazma, bir de deniz şans aldım. Çok az almışım ya. Şunu koydum. Şak. Bunu da takdir ederler. Biraz daha odun kazmam lazım. Keşke balta alsaydım. Arkadaşlar ben bir tane bir şey yapacağım. Şimdi game mode creative alacağım. Yani yaratıcıyı alacağım.
Yaratıcı. Game Mode C yazıyoruz. Deniz şansını siliyorum. Netherite balta alıyorum. Kardeşim helikopter. Arkadaşlar bir tane de elmas siliyorum. Verimlilik 5 alıyorum. Hadi bakayım. Artık odunları daha kolay bir şekilde kazabileceğim. Servet niye var? Ben verimlilik demiştim. Verimlilik 4 değil 5 alıyorum. Çünkü elmas koydum. Çünkü bunlar zaten benim 64 tane item. Başlangıç bonus şeyimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Şimdi Game Mode Creative'e geçiyoruz. Ay pardon, Survivor. Game Mode S. Aa, bir tane odun. Bu odunu ben mi kırdım? Hiç hatırlamıyorum. O yüzden atamadım ya. Aa, şeyi basmayı unuttum. Şuradan basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Arkadaşlar ben onu da basayım hızlıca ya. Aa, niye basmayı unuttum ben? Unutmazdım. Unutmazdım. Niye unuttum ben? Örs, bana yardım et. Arkadaşlar bastım. Hadi bakayım. Örsü de silelim. Video uzun oldu ya. Şimdi bakın odunlara tek atıyorum. Şak şak. Şimdi benim burayı kaybetmemem lazım. Yakınındaki odunları kırıyorum. Kırış şeyini göremiyor muyum? Sanki şeydeymişim gibi kırıyorum. Aa! Örsü atmadım. Silmemiş miyim? Ya of ya. Okçu vurma okçu. Anlaşabiliriz okçu. Geber. Bir daha gelme buralara. Canını okurum seni. Patla Creeper. Dur hayır, orada patlama, orada patlama, burada patla. Bak burada iki tane ağaç var. Onları da biraz kırmış olursun. Bak buradayım, burada. Patla. Helal. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Kölen olayım diyeceğim de olamıyorum. Hayır. Hayır, öldürme beni. Şak şak. Aa, ölmedi. Öldü. Gece olduğu için yaratıklar geliyor.
Creeper geliyor, olamaz. Creeper tek atacak. Örümcek sen bari bir git. Örümcek. Patla. Nerede patlıyorsun kardeşim? Nerede patladın ya? O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşça kalın. Dur arkadaşlar, hemen yeni videoyla.